Nöroçeşitlilik demek aslında ilk olarak siyasi alanda DEM Parti Engellilik Manifestosu ile bizim toplumsallaştırdığımız bir terminoloji. Daha önce tabii ki uluslararası alanlarda hak mücadelesi yürüten engellerin özellikle otistik, Down sendromlu, Tourette sendromu, D E B ya da bu grup içerisindeki çok farklı engelli bireylerin, tanısı olan engelli bireylerin bir çatı olarak isimlendirilmiş hali. Bu tanım neye karşılık geliyor? Elbette ki bu aslında insana dair olan biricikliğin en görünür hali. Çünkü özellikle ulus devlet mekanizmasının o militarist yapısı altında tek tipleştirilmeye çalışılan bazı toplumsal alanlar var. Kimlikler bunlardan birisi. İnançlar öyle, cinsiyet öyle, tür öyle. Ama bir de insanın bedenine yönelik ve zihin yapısına yönelik bir tek tipleştirme hali var. Biliyoruz ki insan kendi duyularıyla hayatı anlamlandıran bir canlı. Dokunuyoruz, duyuyoruz, görüyoruz ve işitiyoruz. Ve e, tipik olanların bu e, almış oldukları, dışarıdan almış oldukları uyaranları e, yine nörolojik olarak tipik bir işleme mekanizması var beyinlerinde. E, ama her insan böyle değil. E, toplumumuzda bu e, sesi, kokuyu, e, dokuyu, renkleri, e, ışığı e, farklı işleyebilen e, zihin mekanizmaları var. E, ve bunların e, iletişim biçimleri ve hayatı anlamlandırma biçimleri de bizimkilerden çok daha farklı. Biz bu e, arkadaşlara genel bir çatı olarak nöroçeşitliler başlığı altında topluyoruz. Yapmış olduğumuz çalışma aslında çokça dile getirdik çalıştığın başlangıcında da Türkiye'de yerel e, ayaklarda ilk kez yapılmış olan bir çalışma. E, bu nedeniyle çok anlamlı. E, zira e, özellikle savaşı konuştuğumuz bugünden, bugünlerde e, ve barış hayallerimizin daha da çoğaldığı e, bu süreçte tam da e, böyle bir günde e, baktığımız zaman aslında savaşın özellikle birçok insan için ne kadar yıkıcı etkileri olduğunu bilmekle birlikte nöroçeşitlilerin e, güven alanlarına olan bağlılıkları, rutinlerine olan bağlılıkları, e, sese, kokuya, e, tanıdık mekanlara, konutlara e, ve birlikte yaşadıkları insanlara olan bağlılıkları ve bu bağlılığın aynı zamanda bir güvene e, karşılık gelmesi, e, savaşın onların e, zihin dünyasında çok daha büyük e, yıkımlara, hatta ölümden daha da e, ileri gelebilecek bir yıkıma karşılık geldiğini görmemiz mümkün. E, Dolayısıyla bu anlamıyla e, çalıştayımızın adı e, Barış ve Demokratik Toplum Sürecinde Nöroçeşitler ve Eşit Yurttaşlık. E, tabii ki bu bir boyutu. Diğer boyutu da toplumsal barıştan bahsediyoruz.
E, dolayısıyla e, savaşın ve şiddetin e, hayatımızın birçok alanına sirayet ettiğini, yukarıda belki e, sadece tanımlandığında savaşın e, silahla yürütülen fiziksel bir şey olduğunu ezberimizden söylesek de e, oysa ki şiddet hayatımızın her alanına girdi. Ve nöroçeşitli gruplar da şiddetin en yoğun yaşandığı, toplumsal şiddetin geri bildirimlerinin e, ve gerçekten son derece e, hak ihlallerini e, açığa çıkartan pratiklerinin yaşandığı bir yer. En son Manisa'da buna şahitlik ettik. E, kaynaştırma öğrencisinin, e, nöroçeşitli bir öğrencinin okul müdürü tarafından merdivenlerden aşağı atılması e, gerçekten insan hakları e, literatüründe bir karşılık bulabilecek e, tanımı yok. E, elbette ki çok çok e, hicap duyacağımız bir konu ve öfke yaratan alanda bir e, pratiktir ama e, akabinde velilerin çıkıp yapmış oldukları açıklamalar e, ondan çok çok daha vahimdir. E, açıkçası bu da nöroçeşitlilere yönelik toplumsal reddin, yani yüz yıllık e, Kürtlerin mücadele tarihinde aslında Kürtlere uygulanmış olan o reddin başka bir formunun, başka bir insan çeşitliliğine uygulandığının e, en somut e, tanı, tanıklığıdır diyebiliriz. Dönüşüm ve değişimin hayatımızın her alanda yeni baştan üretilmesi gerektiğini ve yeni bir toplumsal sözleşme olması gerektiğini bu çalışmamızda bir kez daha net olarak görüyoruz. Öncelikle ne yapılmalı gerek, gerekiyor, ne yapılmalı? E, tabii ki öncelikle bir zihinsel dönüşüme ihtiyacımız var. Bunu DEM Parti Engellilik Manifestomuzda ve Ayrımcı Tabirler raporumuzda çok net bir şekilde bu çağrıyı e, uzun yıllar önce yapmıştık. E, dolayısıyla bu dönüşüm önce neyle başlamalı? Bu dönüşüm önce bir kabulle başlamalı. Yani kendisinden farklı olanı e, kimlik olarak, inanç olarak, cinsiyet olarak, cins olarak, tür olarak ve bir beden gerçekliği olarak normun dışında kalanların, e, zihnin işletme sistemi olarak normun dışında kalanların e, kabulüyle başlamak gerekiyor. Zira e, en büyük sıkıntı bu kabulün olmaması, bu reddin, maskelemenin, gizlemenin, inkarın öncelikle ailede, aileden e, okullara, okullardan toplumun tamamına yayıldığı toplumsal ve bir kamusal e, devasa alandan bahsediyoruz. E, açıkçası e, kapitalist e, modernitenin o maskesiz tanrılarının yaratmış olduğu ayrımcılık tezahürleri çok kesişimsel. Bugün e, Kürtlere yönelik e, Karadeniz'de emek için e, fındık toplamaya gitmiş olan bir Kürdün nasıl ki bir ayrımcılık, bir sebepsiz nefretle suratına bir tokat e, atma e, cüretini bulabiliyorsa kişiler kendilerinde, işte okul müdürü öğrenciyi öğretmenlerden, e, merdivenlerden aşağı fırlatabiliyor, veliler açıklama yapabiliyorlar.
Diğer yandan nasıl ki Kürdün dilini kabul etmeyen bir e, hakim anlayış varsa, e, nörotipik olanların sessiz dünyalarını, sessiz iletişim kurabilme taleplerini ve isteklerini reddeden, nöroçeşitliliği nörotipikleştirmeye yönelik bir eğitim sistemini dayatan e, bir e, hakim anlayışı e, görmek e, mümkün. Nasıl ki Kürt'e yüzyıllardır sen yoksun diyen bir anlayış varsa, nöroçeşitliliğe de sen yoksun, sen nörotipiksin diyen bir e, hakim anlayış ve e, nefret söylemi e, ve e, ayrımcılık türü var. Dolayısıyla bunları görmek, tespit etmek ve toplumsal olarak sadece e, ailelerin ya da bireylerin kendi alanlarındaki mücadelesini değil, bütün alanlardaki bu kesişimsel ayrımcılıkları bir araya getiren ortak bir mücadeleyi büyütmek e, aslında e, işin en önemli kısmı.